Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle optikten gölge konusu hakkında bilgiler sunacağım. Önce kısa bir konu tekrarı, daha sonra çıkmış sorularla konumuzu tekrar edeceğiz. Çıkmış sorularla konumuzu tekrar ederken şunu tekrar hatırlatmak istiyorum. 2018 sonrası ünitelere uygun, 2018 öncesinde de çıkmış olabilir, 2018 sonrasında da. Yalnız 2018 öncesinde çıkmış sorularda 2018 sonrası müfredata uygun soruları seçtiğimi bilmenizi isterim. Şimdi başlayalım. Evet. Optikte gölge dediğimizde tam gölge, yarı gölge, noktasal ışık kaynağı, engel, iki tane noktasal ışık kaynağı veya küresel ışık kaynakları olarak karşımıza çıkmaktadır. Bakalım. Önce noktasalların üzerinde çalışalım. Noktasal bir ışık kaynağımız, küresel bir engelimiz olursa gölgemizde oluşan unsur şöyledir. Buradan bir ışık çizdik, buradan da bir ışık çizdiğimizde buradaki oluşan gölgeye biz tam gölge diyoruz. Çünkü kaynaktan herhangi bir şekilde ışık alması durumu söz konusu değil. Kürese ışık doğrusal yolla yayıldığı için her cismin gölgesi kendisine benzer. Burası küresel olduğu için gölgesi de küreseldir. Peki iki tane kaynak olursa ne olur? Birinci ve ikinci noktasal ışık kaynağımız, küresel engelimiz. Birincisinden ışınları gönderdik. Böyle bir şekil oldu. İkincisinden ışınları gönderdik. Böyle bir şekil oldu. Şuradaki kısım herhangi bir şekilde birinci ya da ikinci kaynaktan ışık almayacağı için burası tam gölgedir. Bu ikisinin arasındaki şuradaki bölge yarı gölgedir. Niye? Birinci ışıktan ışık alırken ikinci ışıktan ışık almıyor. Yani az aydınlık ya da az karanlık, ama biz buna kısaca yarı gölge şeklinde diyoruz. Peki ışık kaynağımız küresel olursa ne olur? Burada da 3 tane durum vardır. Kaynağın yarıçapı küresel engelden küçükse, küresel engele eşitse, küresel engelden büyükse şeklinde olmaktadır. İlk duruma bakalım. Yarıçapımız, ışığın yarıçapı küresel engelden küçükse şuralarda her iki noktada birer tane noktasal ışık kaynağı varmış gibi düşünüp yukarıdan ve aşağıdan, yukarıdan ve aşağıdan gönderdiğimizde iki tane halka oluşmaktadır. Bu içteki halkanın içerisi küresel ışık kaynağından herhangi bir şekilde ışık alamadığı için, küresel ışık kaynağından herhangi bir şekilde ışık alamadığı için tam gölge. İki halkanın arasındaki bu alan ise küresel ışık kaynağının bir bölümünden ışık alıp bir bölümünden ışık alamadığı için yarı gölge diyoruz.
Tabi oluşan tam gölge ya da yarı gölgenin halkalarının yarıçapı R1'den ve R2'den büyüktür. Biz bunu geometrideki benzerlikten çözümlüyoruz. Peki ikincisine gelelim. Hem kaynağın hem de engelin yarıçapları eşitse yine buralarda iki tane noktasal ışık kaynağı var gibi düşünüyoruz. Yukarıdan aşağıdan, aşağıdan yukarıdan gönderiyoruz. İki tane halka oluyor. Bunların yarıçapları eşitse böyle paralel geleceği için buradaki oluşan tam gölgenin yarıçapı da hem cismin hem de kaynağın yarıçapına eşittir. Buradaki şuradaki alan tam gölge, buradaki alanda yarı gölge, az önce bahsetmiştik. Peki engelden daha büyük olursa ışık kaynağımız ne olur? Yine aynı mantık. Üstten ve alttan noktasal ışık kaynağı varmış gibi gönderiyoruz. Yukarıdan aşağıdan, aşağıdan yukarıdan gönderdiğimizde perdenin duruş yerine göre perdede şekiller oluşuyor. 1 nolu, 2 nolu ve 3 nolu perdelere göre değişiyor. 1 nolu perdede tam gölge ve yarı gölge oluşur. 2 nolu perdede tamamı yarı gölgedir. Burada noktasal şeklinde bir tam gölge var da denilebilir, yok da denilebilir. Çünkü nokta şeklinde. Ama bazı kitaplarımız noktasal nokta şeklinde bir yarı tam gölge var diyor. Üçüncü durumda ise yarı gölge ve buradaki alan aydınlık şeklinde karşımıza çıkmaktadır. 2018. Bakalım bu bir nedir? <clears throat> Noktasal tek bir ışık kaynağımız var. İki tane engelimiz var. Bakalım çizelim. Buradan çizdiğimizde ve buradan çizdiğimizde R1'in gölgesi bu şekilde olacak. Geometrideki benzerliğe göre 1'e 3 ise R'ye 3R olacak bunun yarıçapı. Rengimizi değiştirelim. 2'ye 3 ise bunun yarıçapı da 3R olacak. Yani hem yukarıda hem aşağıda oluşan tam gölgelerin yarıçapları 3R. Peki bu nasıl oluşacak sonunda? Şöyle oluşacak. Bakalım birleşmiş hali. Bu şekilde olacak. Buraya baktığımızda buna benzer Bursa olarak karşımıza çıkmış oluyor. Cevap Bursa. Evet. Bir diğer çıkmış sorumuza başlayalım. Topların O, O üssü merkezleri KM doğrusu üzerinde kalacak biçimde işlemlerinde hangileri yapılırsa perdedeki gölgenin alanı değişmez. Gölgenin alanı değişmez diyor. Bakalım. Şimdi buradan böyle gönderdiğimizde, buradan böyle gönderdiğimizde ve buradan böyle gönderdiğimizde buradaki oluşan yarıçapı bakalım. Geometriden benzerlik 1'e 3 ise R'ye 3R, Y için bakalım 2'ye 3 ise 2R'ye 3R. Yani burası hem X'in hem de Y'nin gölgesi demektir. Peki bakalım bu durumda. 1. X topunu Y topuna yaklaştırma. Yani sağa doğru diyor birden. Sağa doğru geldiğimizde Şöyle getirdiğimizde bunun gölgesi aşağıda kalacağı için ama dışarıdaki gölge yani şurası şöyle değişmeyeceği için bir de yaklaştırmada değişmez. 2'ye gelelim. Y topunu X topuna yaklaştırma. Kırmızıyı alalım. Bu sefer bu tarafa doğru. Buraya geldiğinde ne olacak? Buraya geldiğinde şöyle geldiğinde atıyorum. Şöyle olsun. Şöyle geldiğinde yukarıya çıkacağı için bu halka genişler 2'de artar. 2 olmaz. 3'e bakalım. Y topunu perdeye yaklaştırma. Evet, ilk durumdayken böyleyken Y topunu getirip şuraya koyarsak gölgesi küçülür ama X'in gölgesi dışta kalacağı için 3'te değişmez. Cevap 1 ya da 3 şeklinde karşımıza çıkar. 2024. Burası önemli, o yüzden şöyle yapıyorum. Tek renkli kırmızı ışık önce aynada yansıyıp daha sonra mercekte kırılarak asal eksenin üzerinde K noktasına toplanacak şekilde bir yol izliyormuş. Sistemde aynanın odak noktasında bulunan ışık kaynağının tek renkli mavi ışık yine önemli. Mavi. Burada ne diyordu? Kırmızı. Kırmızıdan maviye geçiş. Bu soruyu çözmeden önce şunu hatırlamamızda fayda var. Biz beyaz ışığı gönderdiğimizde burada gökkuşağı dediğimiz olay oluşuyordu. Neydi? Kutusu yamalım. Sonuncusu mor, burası mavi. Yani kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, lacivert, mor. Bizde ne diyor? Kırmızıdan maviye geçiş diyor. Baktığımızda kırmızıdan maviye geçtiğimizde azıcık kırılmadan daha çok kırılmaya, yani kırılma miktarı artacak. Bakalım. Buradan çıkan ışığımız geldi. Böyle geldi ve böyle gidecek. Burada yansıma gerçekleşti. Burada kırılma gerçekleşti mercekte. Bu durumda kırmızı yerine mavi olduğunda buradan geldi, aynı yolu izleyecek. Çünkü yansımada rengin bir önemi yok ama kırılmada rengin önemi var. Geldi. Kırmızıdan maviye geçtiğinde daha fazla kırılacağı için mavi bu tarafa doğru gider. O zaman ne olur? KT arasında cevap Denizli olarak karşımıza çıkar. 2012. K kaynağı ok yönünde hareket ettirilirse yarı gölge ve tam gölge için ne söylenebilir diyor. Bakalım. Soruyu da bir okuyalım. Karanlık ortamda bir perde önüne top, noktası ışık kaynağı ve düzlem ayna şekil 1'deki gibi yerleştiriliyor. Perdede şekil 2'deki gibi oluşan yarı gölgenin alanı tam gölgenin alanı diyor. Bakalım. Bu tarz sorulardan nasıl düşünüyoruz? Şimdi burada K var. K'nın da burada bir görüntüsü var. Yani buradaki düzlem aynadan sebep iki tane noktasal ışık kaynağı varmış gibi düşünüyoruz.
Birincisinden oluşan alan böyleyse ikincisinden oluşan alan daha küçük olacaktır. İçi kırmızıyla taradığım yer tam gölge, kırmızıyla mavinin arasındaki alansa yarı gölgedir. Peki ne diyor bize? Diyor ki bize kaynağı diyor bu tarafa doğru hareket ettir. Kaynağı bu tarafa doğru hareket ettirirsek bizim görüntümüz de kaynağı aynaya doğru hareket edeceğinden dolayı şuraya baktığımızda burası böyle hareket ettikçe mavi halkamız küçülürken burası sağa doğru hareket ettikçe kırmızı halkamız büyüyecek. Dolayısıyla arada kalan yarı gölge dediğimiz alan küçülecek, tam gölge dediğimiz alan büyüyecek. Bakalım ne diyor? Yarı gölge küçülür, tam gölge büyür. Yani cevabımız Ceyhan olarak karşımıza çıkar. 2011. Evet, çelik bilye, küresel ışık kaynağı, bu sefer KLM. Yani 3 tane noktadan küresel bir engelin ardından küresel bir ışık kaynağı bakan kişiler var. Bu şekil 1, şekil 2, şekil 3. Baktığımızda bu tarz sorularda nasıl yaparız? Şuradan bakan kişi herhangi bir şekilde kaynaktan gözüne ışık gelemeyeceği için karanlık olarak görür. Böyle karanlık olarak. Kim? M'den bakan. L'den bakana baktığımızda, şöyle baktığımızda bu kısımdan gözüne ışık gelmez ama dışından gelir. Dolayısıyla bir simit halkası gibi. Yani şöyle ortası karanlık, arası aydınlık, ortası karanlık, arası aydınlık. Yani bu şekil 2 veya 3 L'dekilerden birisi olabilir. Biraz daha geriye gittiğinde ise buradaki halka daha da küçüleceği için aradaki beyaz alan artar. O zaman ne demektir? Şekil 3 K iken şekil 2 L demektir. Hangilerine bakıyor olabilir demiş. Şekil 2 L, şekil 3 K cevap Ceyhan olarak karşımıza çıkar.